Doğsan Dikiş Okulu'ndan merhaba. Günümüzde birçok hastalığın tedavisinde cerrahi kaçınılmaz bir yöntem. Doğsan cerrahi dikiş malzemeleri olarak da bizler değişik cerrahi branşlardan farklı operasyon tiplerini hem görsellerle hem de uzman doktorlarımızla birlikte sizlere aktarmak istiyoruz. Bu yüzden de Dikiş Okulu serimize başlıyoruz. Bugün birinci bölümle biraz dikiş, dikiş teknikleri, sütür nedir, operasyon nedir size bunları aktarmak istiyoruz. Çok değerli konuğumuz Sayın Profesör Doktor Tankut Akay bizimle. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk Çağan Hanım. Doğsan Dikiş Okulu'nda bulunmak çok büyük ayrıcalık ve çok büyük bir keyif. Dediğiniz gibi cerrahi önemini yitirmiyor. Kapalı cerrahi dediğimiz endovasküler yöntemler, kapalı ameliyatlar halen hızını ve ivmesini arttırsa da açık cerrahi dediğimiz alanda önemini korumakta. Temelden başlayalım dediniz. Dikiş nedir?
Dikiş nedir, cerrahi nedir hocam? Birazcık bize böyle kısa sizin o güzel felsefik, tarihsel anlatımınızla.
Estağfurullah. İnsanlık tarihi kadar eski bir alandan bahsediyoruz. Çünkü hastalık, ölüm insanlar için sadece bu çağa özgü değil. Önceki zamanlarda da vardı. İlk milattan önce dört yüz yılında Hipokrat tarafından sütür kelimesi kullanılıyor. Sütür kelimesi bir yara dokusunun iyileşene kadar dudaklarının karşı karşıya gelmesini sağlayan her türlü malzemeye verilmiş olan isim.
Her türlü malzeme derken?
E, aklınıza gelebilecek bu tıpkı bir karınca kafası, kıskaçları, bunu Mısırlılarda kullanmışlar. Arkasından hayvan varsa keten, domuz kılı, toka, bir sürü malzeme kullanılmış. Hipokrat'tan sonra Galen, ki çok önemli bir bilim adamı o da, antik çağ doktorları diyoruz onlara. Birisi Kos, İstanköy, birisi de Bergama'da yetişmiş birisi. Galen de ligasyon kelimesini kullanıyor.
Ligasyon bağlama olarak tabir ettiğiniz.
Bağlama olarak. Ondan önceki zamanda hem kanayan damarları bağlama hem de yara dudaklarını bir araya getirme sütür olarak kullanıyor. Hatta başka bir şey daha söyleyeyim. Yara dudaklarını bir araya getirmek için kullanılan karınca kıskaçları ve domuz kılı bir süre sonra ihtiyaç kalmayınca buradan ayrılıyor. Galen bir tanımlama daha yapıyor. Kafatası kemiklerini birleştiren alana da e, beyin cerrahisinden hocalarımız hemen hatırlayacaklar ya da anatomist hocalarımız ya da bu derslere dikkatli giren e, öğrenci kardeşlerimiz de bileceklerdir. Sutura sagittalis dediğimiz, sutura occipitalis dediğimiz kafa kemiklerini bir araya getiren o bir araya getirme kısmına da sutura deniyor. Yani birleşme olarak bunu söyleyebiliriz.
E, sütür önemli bir kavram. Ligasyon da damarı bağlamak anlamına geliyor. E, kısaca bu şekilde söyleyebiliriz.
Sütür atmak, dikiş atmak, bunlar genellikle kullandığımız tabirler. Peki hocam, sizin branşınız kalp damar cerrahisi.
Doğru.
Ee, aslına bakarsanız da birçok kişinin en ürktüğü alanlar ve en sık yapılan operasyon bypass. Hani bizlerin en çok bildiği, aslında çok farklı operasyonlar olduğunu ben biliyorum. İlk bypass dünyada ne zaman yapıldı ya da nasıl buna cesaret edildi?
Bu da çok önemli bir tıbbi öykü aslında. Çünkü ilk başladığı zaman kalp damar cerrahisi diye başlamıyor zaten. Genel cerrahinin üzerine başlıyor. Avusturyalı ünlü cerrah Theodor Billroth. Benim de görme fırsatı bulduğum e, Viyana'daki Allgemeinen Krankenhaus'taki o ünlü anatomi laboratuvarında çok iddialı bir laf ediyor. Diyor ki her kim ki kalbe dokunur meslektaşlarının saygısını kaybeder. Bu çok ama çok iddialı bir laf. E, Neden? Çünkü vücudumuzda herhangi bir yer kanadığı zaman oraya bir turnike yapıyorsunuz ve kan duruyor. Ama ya bu kanayan organ kalbin kendisi ise ne olacak? Yani riskli. Ama bu iki bin sene sürüyor insanlığın öyküsünde ve açık kalp ameliyatlarının başlamasıyla, ki Gibbon tarafından başlatılıyor. Öyle bir cihaz bulalım ki kalpteki kirli kanı alsın, bir makine bunu temizlesin ve arkasından bunu aortaya verelim. Biz de bu sırada kalpteki işlemleri yapalım. Bu koroner bypass, mitral kapak ameliyatı, aort kapak ameliyatı, konjenital kalp ameliyatları gibi ameliyatları yapabilirim dendikten sonra kardiyopulmoner bypass, yani açık kalp ameliyatı, yani pompa eşliğinde kalp ameliyatları dediğimiz kavram ortaya çıkıyor. Ve bu tabii bir devrim. Bu yapıldıktan sonra da acaba kalbe kanı nasıl götürebiliriz sorusu ortaya çıkıyor. Kalbe ilk bypass'ı kim yaptı sorusuna cevap olarak bunu söyleyebilirim. Ee, bu kardiyopulmoner bypass ya da açık kalp ameliyatları belki başka bir programın konusu olabilir teknik detaylarla.
Mutlaka çok büyük detay.
Rene Favaloro isimli Arjantinli bir cerrah. Aslında ilk kalbe bypass'ı yapan kişi, kendisi de yakın zamanda trajik bir şekilde hayatını kaybetmiş birisi. Kalbe ilk bypass'ı yapan kişidir. Ülkemiz de tabii dünyadaki gelişmeleri çok yakından takip eden e, cerrahların olduğu bir dönemde çeşitli isimler karşımıza çıkıyor. Tabii onları da saygıyla, rahmetle ve minnetle de anıyoruz. Bize çok önemli bir bayrak teslim ettikleri için. Bunlardan bir tanesi Türk Kalp Damar Cerrahisi Derneği'nin kurucusu Sayın Profesör Doktor Aydın Aytaç. kırk iki yaşında bir kadın hastaya ilk koroner bypass'ı yapmış biri olarak biliniyor hocamız. Ee, Siyami Ersek çok önemli bir isim. Adına bir hastane var. Ee, Kemal Beyazıt Hoca çok başarılı serileri var. Ve arkasından Türkiye'de aynen dünyada olduğu gibi bir çığ gibi büyüyerek yapılmış bir e, ameliyat şekli ve halen dünyada da en çok yapılan ameliyatlardan bir tanesi.
Çok minnet duyuyoruz. Eskiden mesela <coughs> bypass operasyonlarında üç damar değişti, beş damar değişti. Operasyon sekiz saat sürdü denirdi. Şimdi aslında teknolojiyle birlikte sanırım bu süreler de kısaldı ve cerrahi teknikler de gelişti ve tabii ki uzmanlaşıldı, değil mi hocam?
Doğru, off pump denilen, yani pompa kullanılmadan, az önce anlattığım sisteme gerek kalınmadan, kalbi durdurmadan yapılan, çalışan kalpte yapılan bypasslar Bu o alanda da başka bir devrim daha yarattı. Özellikle riskli hastalarda, böbrek fonksiyonları bozuksa, e, tabii seçilmiş hastalarda anatomik kriterlere de uyması lazım. E, o zaman bu ameliyatlar başarıyla kullanılabiliyor.
Her hastaya her teknik uymuyor. Mutlaka hasta başına dikkat etmek ve seçmek gerekiyor herhalde hocam.
Zaten Doğsan Dikiş Okulu'nun da temel mottolarından birisi de aslında bildiğim kadarıyla bu. Doğru hastaya, doğru indikasyonla, doğru zamanda, doğru tedaviyi doğru şekilde verebilmek. Ee, bu da tabii ki dikiş ve sütür devreye girdiği zaman daha çok açık cerrahilerin biraz da teknik kısımlarını konuştuğumuz bir program oluyor.
Evet, biz biraz açık cerrahileri seviyoruz tabii Doğsan dikişçileri olarak. Hocam peki mesela sizin branşınızda en çok yapılan operasyonlardan biraz bahsetseniz. Biraz da burada hangi sütürleri, hangi dikiş ipliklerini tercih ediyoruz? Onlardan bahsetsek.
Benim sınırlı tecrübeme bakarak ki yirmi beşinci senede görebildiğim şu, kalp ve damar cerrahisi çok zengin bir branş ama beş ana bölümde inceleyebiliriz. Erişkin kalp cerrahisi, çocuk kalp cerrahisi, damar cerrahisi, transplantasyon ve kalp yetmezliği cerrahisi ve son olarak da yoğun bakım ve yoğun bakımla ilgili aktiviteler. En çok yapılan ameliyatlardan bir tanesi az önce konuştuğumuz gibi koroner bypass cerrahisi. Arkasından kapak cerrahisi, bunlar erişkin kalp cerrahisinin önemli bir kısmını oluşturuyor. Damar cerrahisi kısmına gelindiği zaman şah damarı darlıkları dediğimiz karotis arter cerrahisi, aort anevrizması cerrahisi, atar damarlarda tıkanmayla seyreden aortoiliak, iliofemoral, femoropopliteal, popliteopedal bypasslar dediğimiz periferik arter hastalıkları cerrahisi karşımıza çıkmakta. Kalp yetmezliği tedavisinde assist device'lar, kalp nakli devreye girmekte. Çocuk kalp cerrahisi dediğimiz zaman o zaten apayrı bir derya deniz. Büyük damarların transpozisyonundan Fallot tetralojisine kadar e, bu konuyu Türkiye'de mükemmel yapan e, cerrah e, meslektaşlarım var. Ve tabii ki port takmaktı, arteriovenöz fistüldü gibi çok ama çok zengin bir portföye sahip kalp damar cerrahisi
Çok. Yani Doğsan Dikiş Okulu olarak eminim ki bu operasyonlara tek tek girebiliriz. Teorik olarak ve teknik bilgilerini de aktarabiliriz ki zaten hedefimiz de bu. Peki en çok hangi iplikleri kullanırız? Yani kalp damar cerrahisinin vazgeçilmez bir ipliği var mı?
var. Anastomoz dediğimiz zaman propilen devreye giriyor zaten. Polipropilen anastomozun aslında amiral gemisi diyelim. Neden? Çünkü belli özellikler arıyoruz dikişte. Ama tek bir cümleyle bunu özetleyin derseniz güvenlilik, etkinlik ve güvenlik. Yani etkinlik, yani bir damarı bir damara dikebilmek, bir kapağı bir dokuya yerleştirebilmek, bir plağı çıkarttıktan sonra o damarı düzgünce kapatabilmek ve bunu yaparken de iğnenin iplikten ayrılmaması, ipliğin kopmaması, çeşitli uzunlukta olması ve gönül rahatlığıyla bu hastadaki biz anastomoz dediğimiz o damarı damara dikmek konusunda söylediğimiz şeyi başarıyla yapmamızı sağlayan çok önemli bir malzeme.
Yani diyebilir miyiz ki anastomozun başarısı biraz da kullanılan cerrahi sütüre bağlı diye?
Evet, bunu yüzde yüz diyebiliriz çünkü bir anastomoza etkili olan çeşitli faktörler var. Bunlardan bir tanesi hasta ile ilgili faktörler. Buna yapacak bir şey yok çünkü hastanın özellikleri değiştirebileceğimiz özellikler değil. Şişman olabilir, damar yapısı ince olabilir, çok aterosklerotik, çok plaklı bir damar olabilir. Cerrahın görevi zaten o damarı düzeltebilmek, o damarı tamir edebilmek, tedavi edebilmek. İkinci parametre cerraha bağlı parametreler. Bunları önem sırasına göre söylemiyorum. Yani hepsi bunların aynı önemde. Cerrahın tecrübesi, ameliyathanenin durumu, kullanılan malzeme. Kullanılan malzeme deyince hemen aklımıza iplik ve iğne geliyor. Burada da düğümün güvenliği olacak, steril olabilecek, dokudan kolay geçecek, alerjik olmayacak, ulaşılabilir olacak gibi çeşitli özellikler devreye giriyor. Gene polyester çok önemli bir ürün. Çelik telden sonra en güçlü sütür malzemelerinden bir tanesi ve kapak onarımında da ideal malzemelerden bir tanesi. Çelik tel sternum kapatmak için kullanılıyor. Açık kalp ameliyatlarından sonra pacemaker dediğimiz ritim sağlayıcı bir sigortadır o. O çok fazla kullanılıyor. Ve tabii ki periferik arter hastalıklarında kullanılan politetrafloretilen P T F dediğimiz bir malzeme var aslında, yapay damar. O yapay damarı dikmek için kullandığımız ya propilen olacak bu ya da son zamanlarda benim de çok severek kullandığım P T F dikiş devreye girecek. Çok sıkmadan anlatmam gerekirse bunlar temel dikişler. O yüzden tabii ki çok önemli.
Yani dikişin o zaman polimer yapısı önemli diyebiliyoruz.
Evet.
Monoflaman ve multifilaman yapısı önemli diyoruz ve iğnelerin çeşitliliği.
Doğru.
Hocam çok teşekkürler. Siz güzel bir özet yaptınız. Şimdi ben anlıyorum ki operasyon tekniklerine göre monoflaman ve multifilaman iplikler ayrı ayrı tercih edilebiliyor. Değişik polimer yapıda iplikler de tercih ediliyor. Bunlar hep dokuya göre ilerliyor. Peki burada sütürün bir bileşeni de aslında en önemli bileşenlerinden biri aslında iğne. Kalp damar cerrahisinde iğnenin önemi ne? Ve neden kalp damar cerrahları çift iğne kullanır?
Çok güzel iki tane soru geldi arka arkaya. Şimdi iğneler monoflaman ve multifilaman, neye göre buna karar veriyoruz? Pürüzsüz yüzeyler için monoflaman bir iplik e, aslında son derece iyi bir tercih. Propilen dediğimiz mesela buna çok güzel bir örnek. Multifilaman çok pürüzsüz yüzeyler için olmasına gerek olmayan, daha çok cilt altı yaklaştırmak için ya da kapak dikişi için biraz daha sağlam dokuya atılması gereken sütür malzemesi. İğne iplik kardeşliği çok önemli. İğne de bunun çok önemli bir parçası. Paslanmaz çelikten oluşan ve içinde nikel de içeren, sağlamlığı sağlayan ve yüzde on ikide krom içeren bir malzeme, iğne. Bu geçişi sağlayan ana unsur aslında. Yani ideal bir iğne olmadan ideal bir ameliyat yapamazsınız. İdeal bir iplik olmadan da ideal bir ameliyat yapamazsınız. Dolayısıyla iğnenin, ipliğin ve bunu kullanacak olan kişinin bir uyumuna ihtiyaç var. İğne bu açıdan önemli. Kalp damar cerrahları neden bunu çift iğne olarak tercih ederler? Çünkü continue, yani devamlı dikiş tekniğini biraz daha fazla seven bir gruptur kalp damar cerrahları ve genelde geçerken iğnenin bir tarafı eğer eğilirse ya da bir hasar görürse, ki bu da bir sorundur aslında, diğer iğneyle devam ederek oradaki anastomozun tamamlanmasını sağlarlar. Peki hangi durumda iğnenin iyidir ya da kötüdür diyoruz? Belli kriterler var. Mümkün olan en iyi çapta olacak ve bunu geçmemizi sağlayan bazı cihazlar var. Bazı e, aletler var. Portegü ve Castro. Bu da tabii ki iğnenin kalınlığına göre kalınsa Portegü, daha ince ise Castro kullanılıyor. Ne kadar ince mesela? Kalp ve damar cerrahisi olarak iki sıfırdan sekiz sıfıra kadar olan bütün dikiş materyalleri bizim spektrumumuza giriyor, bizim alanımıza giriyor. Peki hangi durumda biz iğnenin kötülüğünden bahsederiz? Eğer dokuya penetrasyonu iyi değilse, dayanıksızsa, iğne ile iplik arasında bir birleşme yeri vardır. Oradan kopuyorsa, mikroorganizma ve yabancı dokunun bulaşmasına izin verecek bir yapıdaysa o zaman bu çok hoşumuza giden bir sütür materyali olmuyor. Kabaca anlatacaklarım bunlar.
Ben tekrar bir toparlamak isterim. Çünkü hani Doğsan olarak da bizim en çok önem verdiğimiz şey iğne ve iplik uyumu hocam. Özellikle iğne çapıyla iplik çapını birebir yapmak fiziksel olarak mümkün değil ama en yakın harmonide üretmek bizim en büyük hedeflerimizden. Özellikle son on beş senedir de kalp damar cerrahisine yönelik iğnelerimizi daha inceltmeye başladık. Tabii ki kuvvetten feragat etmeden ama iğne iplik birleşimini son derece kuvvetli yapmaya çalışıyoruz. Slim Fit adını verdiğimiz iğne çapı ile iplik çapını en maksimumda yakınlaştırdığımız ürünler geliştirdik. Özellikle sekiz sıfırda altı milim, sekiz milim, sizin dediğiniz gibi iki sıfırda yirmi beş milimlere kadar çok çeşitli kombinasyonlu ürünlerimiz var. Bir de kalsifiye dokular için bazen dönem dönem biz şikayet de alıyoruz. İğneler eğiliyor, işte çok rahat yapamıyoruz diye. Biz kalp damar cerrahisinde K D diye bir iğne tipi geliştirdik. Özellikle kalsifiye dokularda. Hiç böyle bir şey deneme şansınız oldu mu? Gerçekten bir fark hissediyor musunuz?
Kalsifiye dokulardan geçmek için önemli bir avantaj sağlar tabii ki ama en önemli nokta, şimdi endüstri yapması gerekeni çoğunlukla yapıyor. Ama burada iğneyi kullanan kişinin de elindekinin kopabilen bir malzeme olduğunu, geçtiği dokunun da bir doku olduğunu, yani ana nokta dokuya nezaket ve saygı. O iğnelerin üzerinde çeşitli şeyler yazıyorsunuz. İşte üç sekiz, bir sekiz, o bir çemberin belli parçacıkları aslında. Bir Doğsan dikiş malzemesinin üzerine bakıldığı zaman çeşitli kodlar var orada.
Evet.
Üretim tarihi, üretim adı, çapı, boyu, inceliği gibi. O körve uygun, yani o eğime uygun e, şekilde bunu iğneye girmek ve çıkmak.
İğneyi düğümlerken belli kurallara uymak, belli malzemelerle tutmak ya da tutmamak, yani o dikişe hasar vermemek, o dikişin içinde bir kalp damar cerrahı olarak içinden kan geçtiği için söylüyorum anastomozun. Buradaki herhangi bir problemin kanamayla sonuçlanacağını bilerek hareket etmek lazım. Tabii ki buna yardımcı olacak ürünler de kalsifiye dokudan geçecek bir dikiş materyali de son derece severek kullanacağımız bir malzemedir.
Teşekkür ederiz hocam. Aslında çok güzel bir noktaya geldiniz. Çünkü biz de zaman zaman diyoruz. Yani her şey bizim günahımızda olmamalı. Bu günahı paylaşmalıyız. Bu günahı paylaşmak için de dirsek temasında olmalıyız. Yani birlikte ürünleri geliştirmeliyiz. Dokuya ne kadar hassas davranırsak operasyonun sonucu da o kadar harika olacak. Biz bu felsefeyle üretmeye devam ediyoruz. Hocam bu aralar bir de bu aralar demeyeyim son zamanlarda minimal invazif biraz popüler hale gelmeye başladı. Robotik cerrahi, robot aldık, robot kullanıyoruz. Bunlar çok duyuluyor. Robotik cerrahi açık cerrahinin önüne geçer mi? Sütür tüketimi veya başka malzemelerin tüketimi burada azalır mı? Başka bir yola mı gidiyoruz?
Şimdi dünyanın gelişimiyle alakalı bir şey bu. Bunu şöyle düşünmek lazım. Kitap okuyan arkadaşlarıma sorduğum zaman hangi tür kitap okumayı, herkes kitap okumayı sever kendini geliştirmek için. Diyorlar ki işte bu elektronik kitap ve P D F'ten okumayı sevmiyorum. Ben kitabın kokusunu seviyorum. Bunu okuyacağım. Bunu şuna benzetiyorum. İlk baskı kitap çıktığı zaman da biri çıkıp papirüsle çok iyiyim, ben bunun kokusunu seviyorum, dokusunu seviyorum demiş olması bir şeyi değiştirmez. Dünya bir tarafa doğru gidiyor. Yani teknolojiyle savaşamazsınız. Yani savaşırsınız da kaybedersiniz sonuçta. Nasıl telefonlarımız bir evrim geçirdiyse, televizyonlarımız bir evrim geçirdiyse, cerrahi de bir evrim geçirecek. Ve bununla alakalı buna en iyi adapte olan bunu kazanacak. Robot da olsa o robotu kullanacak gene açık cerrahi de çok iyi bilen bir cerrah olacak.
Yani robot var, cerrah yok diyemeyiz. <coughs> Cerrahsız zaten robot çalışmayacak.
Evet, ben kendi pratiğimde minimal invaziv ya da robotik cerrahi çok uygulayan ve bu konuda çok deneyimli biri değilim. Ve bununla alakalı bunu çok iyi yapan deneyimli meslektaşlarımı, hastalarımı refere ediyorum. Ama biliyorum ki belki bir yirmi sene, otuz sene sonra bu değişecek ama bunu da yapan gene bu konunun eğitimini almış, deneyimli, tecrübeli cerrahlar tarafından yapılacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim hocam. Dikiş Okulu'nun birinci bölümünü artık sonlandırıyoruz. Ee, hocamın bahsetmiş olduğu aslında çok fazla e, ameliyat çeşidi var ve bunlarla ilgili de özellikle teorik ve teknik bilgileri size aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Tankut Hocam çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere, sağ olun.